Yaşam Eksenim'den herkese merhabalar. Bugün brownie kek yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle 250 gram margarinim var benim. İsterseniz tereyağı da koyabilirsiniz. 200 gram kadar da normal bitter çikolata aldım. Onu kullanacağım. Böyle tencereye koyuyorum. Altını da şimdi açıyorum. Eriyecek. Eriyince üzerine çikolatalarımı ekleyeceğim. Yağımız erimeye başladı. Çikolatalarımı da şimdi ekliyorum. Birlikte eriyecekler. Şöyle kaşık alayım. Çikolatalarımız neredeyse eridi. Bunlar böyle erimeye devam ederken biz şimdi kekimizi hazırlamaya geçelim. Öncelikle 3 adet yumurta var. Yumurtamı ekledim. 1 su bardağı şekerimi koyuyorum. İyice köpürene kadar çırpacağım. Yumurtamızla şekerimizi çırptık. Şimdi arkadaşlar şöyle eriyen çikolatalarımla yağımı kekimin karışımına aktarıyorum. Çikolatalarımızı ekledik. Şöyle iyice birbirlerine karışacaklar şimdi. Şimdi 2 yemek kaşığı kadar kakao ve vanilya aktarıyorum. Ve 1 su bardağı, benim bardağım büyük olduğu için biraz daha az koydum dikkat ettiyseniz. Unumu koydum. İyice böyle homojen bir karışım elde edene dek yavaş yavaş bunu karıştıracağım böyle. Evet, kekimiz hazır. Son olarak 1 çay kaşığı da tuz koydum. Tuz koymamın amacı yumurtanın kokusunu ve tadını keki yerken hissetmemek arkadaşlar. Onu da ekledim. Güzelce karıştırdım. Şimdi yağlı kağıt serili tepsime, isterseniz kare borcama da yapabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Yağlı kağıt serili tepsiye aktaracağım. Şöyle.
Keki iyice kenarlarından itibaren yaydım. Şimdi biraz şöyle bir avuç kadar damla çikolatası var. Ben üzerine şöyle koyuyorum. Güzel oluyor eriyince. Vişne koyan da var. Vişne de tercih edebilirsiniz. Yalnız ben marketlerde vişne bulamadım ya. O yüzden fındık koyuyorum. Elimizdeki imkanları değerlendiriyoruz. Şöyle gelişi güzel fındıkları atıyorum. Daha önce de fındıklı yapmıştım. Tariflerim o şekilde. Güzel oluyor yerken de. Şöyle aralara koyuyorum. İşte bu kadar. Ha bak şuraya da bir tane girmiş. Koyduk. Kekimiz hazır. Fırına girmeye. Fırınımızı daha önceden ısıtmıştık. Açmıştık. 150'de, hatta şöyle biraz daha alayım. 140 derecede 30-35 dakika kadar pişecek. Hemen ayarlıyorum süreyi de. Hatta şöyle 31 dakikada kalsın. Kekimiz pişiyor. Brownie kekimiz 30 dakika 140 derecede fırında kaldı. Şimdi çıkardık. Bakın çok güzel görünüyor. Hatta kıvamını da şöyle göstereyim size. Hafif böyle yumuşak. Şimdi keseceğim, dilimleyeceğim ve servis edeceğim. Keklerim tırtıklandı. Gördüğünüz gibi dilimledim. Çok da güzel dilimlendi. Hafif de böyle yumuşak olmuş. Çok sert olmamış. Hatta şöyle bir şey denedim ben. Bir gün önce yapıp ertesi gün yiyince daha güzel oluyor. Baya böyle sanki çikolata yiyormuşsunuz gibi. O kadar güzel oluyor tadı. Ben hemen size dilimlerimi göstereyim. Misafirimi bekliyorum. Bunun yanına güzel bir çay demleyeceğim ve afiyetle yiyeceğiz. Sizler de tariflerimi izlemeyi, kanalıma abone olmayı, Yaşam Eksenim adıyla kanalımı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Afiyet olsun efendim.